Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tesadüfen bir köye giderken bir arazi gördüm ve ilgimi çekti. Gerçekten bakılırsa bağ olur sözünün güzel bir örneği. Çiftçimiz emek vermiş, güzel işler yapmış. Bu taban suyuyla ilgili sıra aralarına hendeklerini açmış. Uç kısımları da ileride birleştirip büyük hendeğe vermiş gözüküyor. Ve uç budamaları yapmış arkadaşlar. Şöyle gözüküyor uçlarına vurduğu yerler. Şu şekilde uçlarını budamış. Sıra dikimine benziyor arazi ama güzel seyretmiş. Her bir ocaktaki dal sayısı diğer tarafa etkilemeyecek şekle getirilmiş. Çok güzel gözüküyor. Emek verilince oluyor arkadaşlar. Şurada uç budamalarını daha sert yapmış mesela şu ocakta gözüküyor. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Şuradan vurmuş. Bakıldığında harika bir görüntü çıkmış ortaya. İnşallah çiftçinin emeği de karşılık bulur. Bereketli bol mahsuller alır buradan. Bahçeyi böyle bu şekil düzenli görünce sizlerle de paylaşmak istedim. Emek verilince oluyor arkadaşlar. İçine girmeden hiçbir şey olmuyor. Kendi haline bırakılan bir bahçe olsaydı burası böyle orman gibi iç içe geçmiş. Bir sıranın dallarının diğerinin içine girdiği bir görüntü olurdu. Ama şöyle bakıldığında ip gibi, bir tünel gibi karşısı gözüküyor. Hiçbir dalın birbirine teması olmayacak şekilde, yani sıra aralarından bahsediyorum, olmayacak şekilde uçları kesilmiş ve dalların yönleri bakın arkadaşlar şöyle V gibi e, sıra dikimde ocakların yönüne değil diğer sıra yönlerine, yönlerine doğru yapılmış şekil budamaları. Zamanında dallar bu şekil oluşturulmuş. Gayet de güzel bir görüntü var.
Evet arkadaşlar. Durum bu. Umarım bu farkındalık bütün çiftçilerde oluşur. Olması gereken bakımlar bahçelere yapılır. Herkes de e, emeğinin karşılığını olması gereken gibi alır. Farkındalık gerçekten çok önemli. Bu tür bahçeleri görünce bizim de ilgimiz artıyor bu işlere arkadaşlar. Gerçekten emek verilince neler olduğunu görüyoruz. Bu da bizi biraz daha teşvik ediyor bahçelerimizle ilgilenmeye. Herkese bol ve bereketli kazanç, kazançlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.